Amına koduğumun sıfırı. Hizmet kalitesinin takibi, taleplerinizin ve şirketimiz yükümlülüklerinin karşılanması amacıyla kaydedilecektir. Sayfamı açmış şanslıyım. Selamın golları. Efendim, eee merhabalar. Ee, ben şu anda bir canlı yayın gerçekleştiriyorum ve pingim nedense e, her zamankinden çok daha yüksek. Yani 13-14'te seyren pingim şu anda 67, 68 Trabzon, Adana geziyor. Yani ben anlamadım, çok ilginç bir şekilde. Anlıyorum. Bir bakalım hemen kontrol edelim. Yani şu an 3000 kişi izliyor. Bir yandan mal fight atıyor, ölüyorum, kafayı <laughs> yemek üzereyim gerçekten ya. Lütfen tamam, bir bunu kontrol, kontrol edebilir misiniz? Anlıyorum. Mustafa Yavuz. Yusuf Kemal'a gitme kardeşim bırak onu ya. Ya bir şey yapmıyorum oğlum buradan farm alacağım. Efendim? Bari.